Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle kanalımda neydi? Video çekiyoruz. Bunlar bu Star dansını yapıyor. Ben de yapayım bari. Ama yapmak istemiyorum. Şunu taşıyıp Allah bin hadi. Benim evime gidiyoruz. Parti yapacağız. Ay binse de artık ya. Ay birisi binmeye çalışıyor. Binmesene. Ya bindi bile. Ya Melodi'yi binmesene. Ya Melodi'yi binme ya, binme. İlk önce biz bineceğiz. Göreceksin. Ha, bindik. Nereye gidiyor acaba? Fotoğraf çekinelim. İsmim böyle. Benim. Ayşe yapmasana, hızlanmasana. Şu isimleri göstermeyelim. Hem yeni şeyler gelmiş. Stickerlar. Geldik. Güneş. Şöyle bir dans edelim böyle. Benim oyunlarıma da gidelim. 20 seviyeye ulaşacağım. Ay ben de yapayım.
Şöyle bir şey çekeyim bari. Ay, biraz bekleyin siz. Size reklam izletmeyeyim. Şu reklamlar da çıkıp duruyor. Ben nasıl kapatacağını bilmiyorum. Aha, böyle oldu. Vallahi. Ay, elimde böyle kaldı. Tamam, okula gidelim. Hem size okula göstermiştim. Elimdeki fotoğraf hala gitmedi. Hoşça kalın arkadaşlar. Sonra çekeceğim. Ay, yanlışlıkla çıktım.